Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz onuncu nesil Toyota Corolla. onuncu nesil yani E yüz kırk veya E yüz elli kasa kodlu Toyota Corolla Elegant donanım paketi ve makyajlı versiyonuyla konumuz oldu. Daha önce bu otomobilin makyajsız kasasının bir dört dizel videosunu yapmıştım. Bu kez de makyajlı kasa bir dört dizel ve otomatik versiyonunun videosunu yapacağız. Öncelikle bu otomobili bize verdiği için Sivas Otantika Motors'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Aracımız serisinin en dolu donanım paketine sahip, elegant donanım paketine sahip. bir nokta dört litrelik turbo dizel dört silindirli bir motora sahip. Bu motor doksan beygir güç ve iki yüz beş Newton metre tork üretiyor. Bununla birlikte Toyota'nın M M T diye adlandırdığı altı ileri robotize bir şanzımanla birlikte geliyor bu otomobil. Bu şanzıman otomatikleştirilmiş manuel şanzıman diye tabir edeceğimiz, esasında mekanizması tamamen manuel alıp ama sonradan otomatikleştirilmiş bir şanzıman. O dönemlerde bu tarz tek kavramalı robotize şanzımanlar uygun maliyeti ve yakıt tüketimi açısından çok fazla kullanılıyordu. Tabii de ağırlık avantajı vardı. Bu otomobil Corolla'nın onuncu nesli. Corolla bin dokuz yüz altmış altı yılından itibaren üretilen bir e, otomobil modeli. Tabii ben de zaman zaman sedan modellerin biteceğini, artık e, crossover modellerin daha fazla yaygınlaşacağını söylüyorum ama Corolla en son bitecek sedan modellerden bir tanesi ki e, Toyota bununla ilgili de bir çalışma yaptı. Artık Corolla'nın da bir crossover modeli gelecek arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim buradan. Aracın toplam ağırlığı bin üç yüz kilo. Bu altı ileri şanzımanla birlikte sıfırdan yüz kilometreye on dört nokta sekiz saniyede çıkabiliyor. dört yüz elli litre civarında da bir bagaj hacmi var. Şimdi teknik detaylarına geçelim. Ön tarafa baktığımız zaman önde burada halojen farlar var. Altta far yıkamalarımız ve sis lambalarımız yer alıyor. Burada klasik bir Toyota panjuru, o dönemin bütün arabalarında kullanılıyordu. Yanda on altı inç jantlar var. Normalde orijinali beş kollu jantlar bunun ama bir üst kasasının jantlarını takmışlar. Şöyle yana geçtiğimiz zaman alt tarafta, camların alt tarafında bir krom çıta görüyorsunuz. Aynalar kapanabiliyor. İçeriden ve koltuğa bağlı kapanıyor yalnız. Yan tarafta herhangi çok fazla bir çizgi yok. Oldukça düz bir tasarım var bu otomobilin. Arkasına geçtiğimiz zaman arkadaki tasarım biraz daha kıvrımlı. Yuvarlak stoplar, içerideki stoplar biraz daha büyük, farklı duruyor. Bagaj kapağını burada anahtar üzerinden açabiliyorsunuz veya içeride sürücü koltuğunun altındaki tuşla açabiliyorsunuz. Şöyle sustalı bir anahtarı var. O yıllarda Japonların çoğunda bu sustalı anahtar vardı zaten. Şuradan açalım. Anahtarımı da aldım. Bagajımız böyle, aşırı kaliteli bir iç mekan yok içeride. Normal standart bir Japon otomobili. Üstte şöyle bir tane aydınlatmamız var. Çok aşırı aydınlattığını söyleyemem onun. Ama bir aydınlatmamız var. Ee, ama alan olarak gayet yeterli olan bir bagaj. Şurada da görüyorsunuz kollar içeri doğru giriyor. Yani yükleme alanınızı birazcık kısıtlıyor. Ve arkasına doğru geçelim. Tabii kapı hissiyatları muhteşem değil. Biraz da hafif kapıları var arkada. Kapı yüzeyleri yani sertimsi, hafif yumuşak malzeme. Şuralar kumaş kaplı. Buralar yine öyle sert ama böyle ele güzel geliyor. Burada mat krom kaplamalar, altta küçük kapı içi gözleri var. Bu kapı yüzü basit tasarlanmış, eskimeyen ama çok kaliteli de hissettirmeyen bir yüz. Şurada çocuk kilidimiz var. İçine geçtiğimde buradaki koltuklarımızın kumaşlarını ben epey bir beğendim. Kaliteli. Teri emebilen cinsten, özellikle orta tarafı oldukça güzel. üç tane kafalık var burada. iki Bardaklı olan bir kol dayanağımız yer alıyor. Bakın C sütunların üzerinde dahi airbaglerimiz var ki güvenlik anlamında iyidir her zaman Toyota'lar. İçine biniyorum. İçeride şurada küçük bir şaft tüneli, aslında yok gibi bir şey yani. Hafif bir kabartı var. Burada bir tane küllük var. Yukarıda şurada bir aydınlatma var arkadaşlar. Arkada herhangi bir aydınlatmamız yok maalesef. Yine buraya geldiğimde bir tutamak, hatta dört tane toplamda tutamağımız var. Bir askı aparatı var. Şurada da ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Yine burada da airbaglerimiz var. Koltuk yanlarında da airbaglerimiz var. Arkadan ön tarafa benim gözümün önünden görüş bakış bu şekilde. Baş mesafesi beş altı parmak civarında. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi sınırda. En fazla bir tık daha koltuğumu öne çekebilirim. Ee, sınırda bir diz mesafesi var. Yani bir seksene bir seksen ortalama oturursunuz arkalı önlü. Rahat bir şekilde yolculuk yaparsınız ama üzeri birazcık zor. Şimdi ön tarafa geçelim. Burada kapılar tabi biraz daha ağır arkadaşlar. Yine kapı yüzleri hafif yumuşak malzeme ama arkadakilere göre bir tık daha yumuşak. Buraların tamamıyla malzemesi aynı. Sadece şunlarda boyatma sorunu var. Bunu sonradan kaplatarak çözebilirsiniz. Burada kapı içi gözlerimiz orta halli arkadaşlar. Yine içerisine geçtiğim zaman koltuklar görüyorsunuz oldukça rahat. Standart güzel koltuklar var. Zaten Toyota Corolla'ların koltukları her zaman çok rahat oluyor. Bu otomobilde de öyle. Sol ön koltukta derinlik ayarı var ama sağ ön koltukta derinlik ayarı mevcut değil. Bu otomobil dizel. Bunda anahtarsız giriş çalıştırma yok ama bunun benzinlisini alırsanız onda geliyor bu donanım paketinde. Şimdi içine binelim. İçeride bakın şuralar yumuşak. Şu kısmı, şapka kısmı sert. Şurası sert. Şuralar yumuşak. Şu kısmı sert malzemeden yapılmış malzemelerimiz var. Direksiyonumuz yanlar delikli deri. Tasarımı muhteşem. Ele oturuşu çok güzel. Ben bu makyajlı kasaların direksiyonlarını çok seviyorum. Burada havalandırma menfezi, far yıkamalarınız, yine şurada gördüğünüz gibi ayna kapama tuşunuz var. Şu alt tarafta bir gözümüz var ve burada da bir tane diz airbag'iniz yer alıyor. Aynı zamanda A sütunlarında da airbag yazılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aracı bir çalıştıralım. Robotize şanzımanlı arabaları boş konuma alıp çalıştırabilirsiniz. Bazıları ama E modunda da, yani elektronik ya da otomatik ya da otomatik modda da çalışabiliyor ama genelde boş konumda çalıştırabilirsiniz. Burada kadranlarımız üç boyutlu gibi tasarlanmış. Pedal shiftlerimiz var. Bunlar güzel detaylar. Her ne kadar robotize bir şanzımanımız olsa da otomatik far, otomatik silecek yer alıyor bu otomobilde. Hız sabitlememiz yer almıyor. Hız sabitleme benzinlerde yine var. Ortaya geçtiğim zaman burada görüyorsunuz bir ses sistemi. Burada dijital tek taraflı bir klima. Onun altında şurada bir U S B A U X bağlantısı yer alıyor. Şurada arkadaşlar şanzımanımızın kolunu görüyorsunuz. Arkaya geldiğimde bir mekanik el freni. Şurada kapaklı iki tane bardaklığımız var. Ve burada ileri geri gidebilen bir kol dayanağımız var. Bu iki kademeli şöyle veya şöyle açabiliyoruz. Sağa geçtiğim zaman burada bir, şu alt tarafta da iki tane torpido gözü yer alıyor. İkisi de sade basit tasarlanmış torpido gözleri. Yukarı çıktığımda burada ışıklı makyaj aynalarını görüyorsunuz. Burada otomatik kararabilen iç dikiz aynası ve şurada da şöyle bir tane göz ruhsatlık görebiliyorsunuz. bir dört dizel Corolla Elegant'ın iki bin on bir modeliyle iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek? Ne kadar para, hala alınır mı?
Kontağı açmadan ayna açma kapamayı çalıştıramıyorsunuz. Kontağı açtıktan sonra çalıştırabiliyorsunuz. Şuradan vitesimizi otomatiğe atalım ve devam edelim. Aracın çalışması bir defa çok kibar. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Direksiyonun gerçekten konumu, ele oturuşu hakikaten iyi. Konsol dizaynı tasarımını ben bu otomobilde çok beğeniyorum. Özellikle bu ortaya bir ekran falan koyarsanız çok daha şık, güzel oluyor. Genel olarak Corolla'nın onuncu neslinin benzinli versiyonları dizellere göre bir tık daha dolu oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani bunu söyleyeyim ama güvenlik anlamında Corolla aslında çok iyi bir araba. Genel olarak Türkiye'de şunu çok duyuyorum. Ya işte Japon grubunun özellikle bazı otomobillerine onlar çok sağlam değil gibi bir algı var. Halbuki öyle değil. Corolla her neslinde neredeyse beş yıldız alan marka. Bu otomobilin her tarafında airbag var. Diz airbag'i sunan C segmentinde Golf beşte vardı herhalde en son. Ondan sonra hiçbir Golf modelinde bile Türkiye'ye gelenlerde yok. İşte bir Civic'te de yok. Bir Astra'da da yok. Bir Focus'ta da yok. Bu otomobilde var ama standart olarak. Bunun bir yüz kasasında da var. Bunda da var. Hatta bu arabaların en boşunu alsanız onda da var. Gerçekten güvenlik anlamında güzel bir e, otomobil, Toyota otomobilleri. Zaten dünyanın aile otomobili bu otomobil. Dünyada en çok satan aile otomobillerinden bir tanesi. E, Corolla modeli, hatta en çok satanı Toyota'nın Corolla'sı bu segmentte. Aracın arkadaşlar arkalar torsiyon. Biliyorsunuz son nesil Corolla'lar hariç bir de efsane kasada galiba öyleydi. Hepsi arkalar torsiyonla geliyordu. Artık son nesilde de arkalar bağımsız olarak gelmeye başladı. Bunda da torsiyon. Otomobilin görüş açıları gayet iyi. Yan tarafı, sağ, sol her tarafı görüyorsun. Bu arkadaki ayna büyük. Buradaki tuşların hepsi büyük. Her şeye ulaşım çok kolay. Bir Corolla gerçekten kaza yapma, arabada giderken dikkatin dağılmasın diye her şeyi ona göre dizayn ediyor. Yani biniyorsun, bakıyorsun, her taraf kolay, her şeye ulaşım kolay, her şey gözünün önünde. Genel olarak Japon mantığı böyle çalışıyor. Tabii böyle çalıştığı için zaman zaman gözümüze çok hitap etmeyebiliyor. Biz biraz daha böyle alengirli, cafcaflı tasarımları seviyoruz. İnsanoğlu böyle. Ama günün sonunda bir Corolla'ya bindiğimde ben hep rahat ettiğimi hissettim. Onu net olarak söyleyeyim. Koltuklarımız acayip rahat. Direksiyonumuz net bir direksiyon. O yılın hakikaten e, Amerikan rakiplerine, Focus'a bile yakın bir netlikte direksiyonu var. Ama tabii şu var. Süspansiyon sistemi biraz yumuşak ve yolda olup bitenleri o kadar fazla hissetmiyorsun. Net bir direksiyonu olsa da lastiklerle arandaki bağın arasına bir şeyler girmiş oluyor illaki. Bir sunilik girmiş oluyor. Aşırı zevkli bir sürüşü yok ama zevksiz bir sürüşü de yok bu otomobilin. Şimdi bakınca mesela bir Focus, bir Astra buna göre biraz daha zevkli. Ama Golf'ten falan daha zevkli bu arabanın direksiyonu bence. Hani sürüş olarak tamam o daha konforlu ama e, bu arabada biraz daha böyle bir haz alabiliyorsun, bir şeyler hissedebiliyorsun. Civic'te, bunda. Yalıtımına gelelim. Yol sesi olduğu gibi içeride bir yalıtımımız yok. Rüzgar sesi yaklaşık yüz kilometreden sonra gelmeye başlıyor. Orada da hakikaten ciddi manada bir yalıtımımız yok.
Motor sesi bu bir dört dizel, makyajlı kasa bir dört dizeli. Yani bunlar Euro beş motorlar. Euro beş motorlar Euro dört motorlara göre biraz farklı geliyor. Farkı ne diyecek olursanız bunlar yağ yakıyor. Ee, ama tabii servislerde ücretsiz conta değişimi, zaman zaman turbo problemleri olmuştu bu motorun bir serisinde. Ücretsiz turbo ve turbo hortumu değişimi yaptı Toyota. Hatta şeyi biliyorum, bizim Emre'nin babasında vardı. Emre'de de bunun makyajsızı vardı. Babasında makyajsızı var. O mesela herhalde yedi sekiz bin liraya yakın bir masrafı Toyota'ya başvurmuş. Para ödemeden yaptırmış. Turbo falan değiştirmiş arabada. Böyle hizmetleri var Toyota'nın. Biliyorsunuz Amerika'da falan da Toyota hakikaten bütün arabalarını çağırıp tamiratını, tadilatını yapan bir firma. Ve Toyota övücü bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi aracın diğer detaylarına geçelim. Koltuklar rahat. Bu konuda bir sıkıntınız yok. Motor yeterli. Bu robotize şanzımanla beraber on dört saniyenin üzerinde sıfır yüz çok yeterli değil abi bu sınıfta. Çünkü turbo dizel rakiplerine baktığımız zaman o yıllarda satılan onlar hep on bir saniye, on saniye civarlarında sıfır yüz değerlerine sahipti. Ve bu otomobilden daha performanslardı. Bu arabada iki yüz beş Newton metre tork var. Gayet güzel. Hiç sıkıntısız. Yokuşlarda çok düşmüyor ama mesela bir Focus gibi, bir Jetta gibi kesinlikle gidemiyor. Veya bir Astra gibi kesinlikle gidemiyor. O kadar gücü yok, o kadar torku yok çünkü bu motorun. doksan beygir yani bir dört motor için iyi ama C segmenti için o zaman birazcık zayıf bir e, güç verisiydi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şurada bir mesela sıfır yüz yapalım ve şanzımanı da tarif edeyim size. Dip gaz yaptım. Çok ağır kalkıyor. iki saniye burada gitti zaten. iki yüz otuz bin kilometrede bu arada bu araba. seksen, doksan, yüz. Süspansiyonları çok konforlu ya, yumuşak. Ama yol tutuşa dezavantajı var tabii ki bunun. Mesela yüz otuzlara geldik abi. yüz otuz kilometre hızla iki bin beş yüz devir bantlarında ilerliyor bu otomobil. Hani devri fena değil. Zaten şöyle bir yüz ellilere falan gelince üç binde gidiyor. Güzel ama bence bir tık daha kısa olabilirdi. Neden diyeceksiniz bir tık daha kısa olabilirdi? Bunun makyaj kasaları beş ileri, onlar bir tık daha kısa, daha canlı hissettiriyor. Bunda biraz daha tabii o devir arada kaldığı için, aşağıda kaldığı için genel manada yokuşlarda hep beşinci vitesi kullanıyorsun abi. Düzlerde altıda gidiyorsun. En azından bunda motor sesi yok ama. Öyle bir avantajı var. E, devir oranları biraz daha ya da altıncı oran olduğu için diyeyim. Bunda motor sesi o kadar yok. Yol tutuş normal oturtup giderseniz sıkıntı yok. Ama biraz atraksiyon yapayım derseniz önden de açılıyor, arkadan da açılıyor. Ön taraftan yumuşak süspansiyonlu D segment arabalar gibi hafif yalpalamalar da yapabiliyor. Ama bu arabada yola oturup giderseniz yüz kırk yüz elli çok rahat ilerlersiniz. Hiçbir sorun sıkıntı da çıkarmaz size. Ama dediğim gibi sportif bir sürüşü yok bu arabanın. Bu arabayı alacaksınız normal, klasik yavaş yavaş süreceksiniz. Peki gelelim şanzımana.
Şanzımanda arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu şanzıman bildiğiniz manuel şanzımanla aynı şanzıman. Tertibat aynı tamamen, hiçbir farkı yok. Bu manuel şanzımanın debriyaj kolunu, pedalını kesmişler. Onun yerine bir tane robot koymuşlar. Bu robot bizim yerimize debriyaja basıyor. Bunun amacı da hafif ve uygun maliyetli olması bu şanzımanın. Şimdi mesela bunun yerine C V T'ler kullanılıyor. Hafif ve uygun maliyetli. Bu otomobillerde bu yıllarda bunlar Toyota'da kullanıyordu, Honda'da kullanıyordu, Opel'de kullanıyordu. Yani bu robotize şanzıman o yıllar çok meşhur moda bir şanzımandı. Toyota'da tabii bundan nasibini aldı ama dizel versiyonlarında. Benzinli versiyonlarında makyaj öncesi robotize geliyor. Makyaj sonrasında da dört ileri klasik tip şanzıman geliyor. Zaten bu otomobilin bu bir Alman arabası gibi çok fazla motor seçeneğine sahip. Bunun mesela bazı pazarlarda bir beş atmosferiği, bir beş turbosu, bir dört atmosferiği, bir dört dizeli, iki litre iki farklı dizeli, yanlış hatırlamıyorsam iki litre üç silindir dizeli bile var bu arabanın. Yani böyle envai çeşit motoru var. bir sekizi var, iki sıfırı var. Deli gibi farklı farklı motoru var. Her motor seçeneğinde de birkaç farklı güç seçeneği sunuyor. Hakikaten böyle şey. dört ileri şanzımanlı kullanan var, C V T var. Ondan sonra robotize şanzıman var, beş manuel var, altı manuel var. Yani bütün şanzıman ve motor tiplerinin kullanıldığı bir araba bu araba. Bu motor, bu şanzıman da böyle çalışıyor. Vites geçişlerini hissediyorsunuz tabii ki. Nasıl hissediyorsunuz? Araba bir güce biniyor. Güce binince siz geriye doğru yaslanıyorsunuz. Sonra kendi kendine debriyaja basıyor. O kendi kendine debriyaja bastığı zaman e, güç kesmiş oluyor ama onu biraz yavaş yaptığı için siz öne gidiyorsunuz. Tekrar güç gelince de geriye geliyorsunuz. Aslında olay bu. Birinci, ikinci viteste hissediyorsunuz. Üçüncü viteste çok az. Ondan sonra da pek hissetmiyorsunuz zaten. Dip gaz yapmanız lazım hissetmeniz için. Yani alıştığınız zaman ayağınızı çekerek, ayağını biraz gazdan çekiyorsun vites değiştireceği zaman. O zaten değiştiriyor. Onu o zamanı tanıyorsun. Bu sefer yilkinme olayı olmadan gidebiliyorsun. Yokuşlarda yüklüyken manuelde kullanmanızı tavsiye ederim. Burada bir manuel modu var. Zaten pedal shift'i de var. Manuelde kullanırsanız yokuşta yüklüyken hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yakıt tüketimine gelelim arabanın. Bu arabayla şehir dışında yaklaşık beş litreyle gezebiliyorsunuz. beş, beş buçuk, çok zorlarsan altı, yüklü müklü. Şehir içinde de yedi litre civarında yakıyor. altı buçuk litre, yedi litre. O bantlarda geziyorsun. Yakıtı gayet makul olan, gerçekten de çok sorun, sıkıntı çıkarmayan bir Toyota modeli. Ya Toyota'lar iç çamaşır gibi abi, her zaman lazım. Akmaz, kokmaz, ne bileyim her zaman kar edersin, her istediğin zaman satarsın. Hakikaten sadece bizim ülkemizde de dünyanın her yerinde yani. Bana bugün bir arabayla dünyayı gezeceksin deseler korkusuzca Corolla isterim herhalde. Yani korkmadan gezeceksem sadece Corolla isterim. Çünkü dünyanın her yerinde var araba. Hep çok, hep parçası var. Herkes biliyor arabayı. Yani hakikaten Corolla böyle bir araba. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar şöyle geriye taktığım zaman burada çıkan bir geri görüş kamerası da var Corolla'nın.